Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni bir videosunu, yepyeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in ardıyla güzeller güzel oyuncumuzun da muhteşem görüntülerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life.